Kayıyor altımızdan ulu çayır, basıyor üstten gök bayır. Her dalış ecelinedir, yakınımızdadır her varış. Uzattık boynumuzu Asya kepenginden dışarı. Bir kişneme boyunda geçtik Siriderya'yı ve kardeş Hazar'ı. Aktık dağların yarıklarından kıvrılarak. Koşumlarımız sıkı ve dişlerimizin arasında sadakat. Bir saatte iki kez patlıyordu ardımızda güneş. Altımızda ters akıyordu gümüş ırmaklar, dört nala. Hadi, gözlerini kapat. Boynunu boynumun üstüne uzat. Şah damarın duysun, şah damarımın atışlarını. Borcum ağır kayadır. Yüküm kuş kanadından azat. Ayıtıp götürüyor halkı, akıtıp götürüyor ana avrat. Beni Altaylardan Bursa'ya at. Bursa'da yeşil bir bahçeye. Açtım taş kapıları yıkılırken imparatorluklar. Kendi adımla inip geldim Atlas'tan. Tam 7 kat kısrak. Rahvan indik 7 asırda yer altına 700 at. Doğduğum güne andolsun. İndik ateşin inine ölüme inat. Yangından sıyrıldım çıktım. Soyum gelir alaygırlar soyundan. Adım Kırat. Apak kızım. Gözlerim iri yakuttan iridir. Anam Poyraz, babam Karayel'dir. Atam Yıldız. Dizginleri bırakırsan ufuk boşalır, yeryüzü düpdüz olur. Dizginleri çekersen toynaklar Meriç suyuna gömülür. Köpük basar Makedonya'nın kiraz çiçeği dudaklarını.
Çalıyor manastır meyhanesinde ağır bir ud. Geçilmez gece aysız, büyümez çocuk taysız. Kişniyor kapıda yağız at. Gözleri buğulu, sinirleri hoyrat. Sevgilim, beni unut. Her şeyi unut. Yeminini unutma. Dönenlere kulağını kapat. Aklının kilidini açık tut. Kılıç haparladı haparlayacak. Şavkı gözümü yaladı. Ay Bedir, gün Bedir. Kardeş, bu ışıldayan nedir?